Hepinize merhaba arkadaşlar. Eşkenar üçgene geldik arkadaşlar. Daha önceki dersimizde ikizkenar üçgeni yapmıştık. İkizkenar üçgende verdiğimiz bütün özellikler aynı zamanda eşkenar üçgende de geçerlidir diyelim ve dersimize başlayalım. Öncelikle özellikleri verelim. Sonra sorularla konuyu anlamaya çalışalım. Şimdi ilkin bir tane ABC eşkenar üçgeni çizelim. ABC. Çok basitmiş gibi duruyor ama buralara kesinlikle sorularda olabildiğince 60, 60, 60 yazın. Üçgen iç açılar toplam 180. Bütün kenarlar eşitse buna 300 kenarda diyebiliriz değil mi? O zaman bütün kenarlarımız ne oluyor? A, A, A birim kadar ya da A santim diyebiliriz değil mi? Tamam. O zaman ilk özelliğimizi verelim. Şimdi değerli arkadaşlar ne dedik? A, B, C üçgenimizi çizelim. İkizkenar üçgende verdiğimiz bütün özellikler madem geçerliyse şöyle bir tane dik gelelim değil mi? Şimdi AB, AC eşit olduğunu biliyorum. Hatta BC de eşit. Öncelikle şu ikisini düşünüp ikizkenar gibi yapalım. O zaman bu kenarı iki eş parça ayırır mı? Evet. Hatta ve hatta buralar ne olur? Açı ortay olur. Hatta oraları yazalım. Sürekli kullanacağız çünkü. 30 30 mu ayırır? Evet. O zaman burası ne? 60 60 mı oldu? Tamam. Aynı şekilde şöyle yapalım. Bir tane de şuradan dik gelelim. Güzel arkadaşım, buradan bakınca da BC ve AB eşit değil mi? O zaman burayı da iki eş parça ayırır. Hatta ve hatta A, A ise burası da A, burası da A olur. O zaman üçüncüyü çizelim. Üçüncüsü de şu şekilde şöyle geldim. O dikliği de getirdim. Aynı zamanda buralar da eşit ve A birim A birim kadar olur. Hatta ve hatta şöyle bakalım. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı ne olur? 2A mı? Evet. O zaman buraları hep 30, 30 aynı şekilde ayırır mı? Evet. Şurada indiğimiz dikmeye HA diyelim. Burada indirdiğimiz dikmeye C'den geliyorsa HC diyelim. Şurada indirdiğimiz dikme de HB olmak üzere. Arkadaşlar HA eşittir HB'ye, o da eşittir HC'ye. Aynı zamanda buralar yani indirdiğimiz dikmeler hem açı ortayımız hem kenar ortayımız oluyor. Onları da kenar ortay ve açı ortay konusunu işledikten sonra tekrar değineceğiz. Bu şekilde diyelim ve ikinci özelliğimize geçelim. Şöyle kağıt gitsin.
Şimdi ikinci özelliğimizde ikizkenar üçgeni hatırlıyorsak ne yapıyorduk? Şurada bir nokta belirliyorduk. Eşit kollara dik gidiyorduk. Burada da şöyle yapacağız. ABC üçgeni öncelikle diyelim. Şöyle başka bir kalemle, şu kalemle alayım. Herhangi bir P noktası alalım burada. P noktasından kolların hepsine dikme gidelim. Şu kola da dikme gittim. Bu kola da dikme gittim. Şu kollarımın uzunluğu A, B ve C olmak üzere arkadaşlar. 3 kolumun uzunluğu neyi verecek bana? Eşkenar üçgenimin yüksekliğini. Yani AH eşittir ne olacak? A artı B artı C. Aynı şekilde o yüksekliğin burası da olabilir, fark etmez. Zaten bütün dikmelerin birbirine eşit mi? Evet. Diğer özelliğimizi verelim, bitirelim. Şimdi aynı şekilde A, B, C üçgeni diyelim. Burada da bütün kollara şöyle siyahla yazayım bunu da. Şurada herhangi bir P noktası belirledim. Şu da P noktasıydı. Herhangi bir P noktası belirledim. BC'ye paralel çizelim. Şöyle bir tane paralel aldım. BC P noktasından. Aynı şekilde AC'ye de paralel çizelim. Şöyle aldım. Bu da buna paralel olmuş olsun. Kim kaldı? AC'ye paralel çizdim. BC'ye paralel çizdim. AB mi kaldı? Evet. Oradan da şöyle bir tane, şöyle 3 tane çizgi diyelim. Paralel ve arkadaşlar D, E, F diyelim. Buradan PD uzunluğumuz A, PE uzunluğumuz B ve PF uzunluğumuz da C olmak üzere P neydi? D artı PE uzunluğumuz artı PF uzunluğumuz, yani A, PD neydi? A, PE neydi? B artı C uzunluğumuz kime eşit olacak? AB, o da eşit değil midir AC'ye? Eşkenar üçgen olduğundan o da eşittir. Yine aynı şekilde BC, yani A artı B artı C bizim bir kenarımızı verecek. Hatta hatırlatma yapalım. İkizkenar üçgenimiz vardı şöyle. İkizkenar üçgende P üzerinde herhangi bir nokta seçiyorduk. Eşit kollara paralel gidiyorduk. Neydi? Eşit kollara gittiğimizde paralel şöyle çizelim. A, B iken eşit kollarımızı veriyordu değil mi? A artı B. Burada iki kenar eşit olduğu için iki uzunluk. Burada ne dedik? 300 kenar diyebiliriz dedik. O zaman 3 kenarın toplamı bize bir eş kenarımızın kenarını verir dedik. Şimdi soru çözelim.
Bakın arkadaşlar, böyle özellik gelirse çok güzel oluyor. 3, 4, 5'in toplamı nereye verecek? AH'ımı mı verecek? Evet. Bana da AH'ı vermiş, sormuş zaten. 3, 4 daha 7, 5 daha. O zaman AH uzunluğum ne oluyor? 12 mi? Evet. Aynı şekilde diğer soruya da bakalım. ABC eşkenar üçgen demiş. Güzel. KF neresi? Şurası. 3x artı 2'ymiş. Artı KE uzunluğum şurası. 2x artı 1 artı KD uzunluğum neresi? Şurası. Orayı da x artı 2 vermiş. Peki bu uzunluğum nereye eşit olacak? BH uzunluğuna mı? Evet. Onu da zaten 7x artı 3 olarak vermiş. 3x, 2x, 5x, 6x attım o tarafa x. 2, 2 daha 4, 1 daha 5 attım bu tarafa. X değerim ne geldi? 2 mi? Evet. X değerim 2, bana kimi soruyor? KE. KE uzunluğum ne kadardı? 2x artı 1. 2 çarpı x yerine 2'yi koyduğumda ne olacakmış? 5 mi? Evet. Burası 5'miş. Oldu mu? Evet. Şimdi bu dikme muhabbetini anladık. Geçelim paralellik durumuna. ABC eşkenar üçgen vermiş. PE, PC eşit. O da eşit değil, paralel. PE paralel kime? Bu arkadaşa. Güzel. DP paralelmiş kime? AB'ye olacak. Evet, AB'ye paralel vermiş. Aynı zamanda PF'yi de ne demiş, PF uzunluğunu da AC'ye mi? Şöyle 3 tane çizgi olsun. Böyle bir durum neydi? Özelliğimiz. Yani 3, 4 ve 6'nın toplamı ne olacaktı? Şöyle farklı bir kalemle yazayım. Eşkenar üçgenimin bir kenarını verecekti. 3, 4 daha, 7, 6 daha 13. Bana kimi sormuş? Çevreyi. O zaman burada 13. Aynı zamanda eşkenar olduğu için 13. 3 çarpı 13'te nedir? Çevremiz 39 mu? Güzel. Diyelim bir sonraki soruya bakalım. Yine aynı tip bir soru. ABC eşkenar üçgen demiş. Çevre ABC 54 santim. Eğer çevrem 54 santim ise her yer eşit olduğundan 3'e böldüm. 18, 18, 18. Değil mi? Paralellikler verilmiş eşit kollara, değil mi? Evet. O zaman şuradan işlem yapalım. Arkadaşlar şöyle bir şey gördüğünüz zaman direkt K'ya eşitleyebilirsiniz. Tek tek oran orantıda gibi FK 3 ile K'yı çarptığımda FK uzunluğum 3K mı olacak? Evet. O zaman burası 3K diyebilirim. DK çarptığım zaman 2K. EK'da nedir? 4K. Şu şekilde verirse paydadaki ifadeleri direkt alabiliriz. 3K, 2K, 4K. O zaman gelip yerleştirin. FK dediğim şurası 3K.
K, DK dediğim şurası 2K. EK uzunluğunda neymiş? 4K. Şu üç arkadaşın toplamı neydi? Bir kenarı mı veriyordu? Süper. 3, 4 ve 2K'nın toplamı ne yaptı? Şurası 7, 9K. Kime eşitmiş? 18'e. Şöyle 18'e eşitledim. Buradan K değerim ne geldi? 2 mi? Süper. Benden kimi istiyor? Bakalım KD uzunluğunu. KD dediğimiz 2K'ydı. 2 çarpı K yerine 2 yazdığımda cevap nedir? 4 mü? Evet. Diyelim bir sonraki soruya bakalım. <clears throat> ABC eşkenar üçgen, AE EB eşit. O da 4 santimmiş. Buralar birbirine eşit. DC 3 santim vermiş soruda. Tamam, okudum. Olduğuna göre EDX kaç santim demiş. Güzel. Ne dedik? Basit gibi görünüyor ama o 60, 60 ve 60'ları yerine yazalım. Sonraki adımımız şu olacak arkadaşlar. Dar açı yani 30, 45 ve bilindik dar açılarımız ne? 60. Bu dar açıların karşısına her zaman dik iniyoruz. Tamam hocam, buradan da in o zaman. Burada inersem buraya gidemem. O zaman E'den şuraya şöyle farklı bir kalemle çizeyim. Şuraya bir dikme gidelim. Dar açıların karşısına dik gitti. Şimdi burası 60, 90'da 150, aha da ne çıktı? 30, 60, 90 özel üçgeni. Güzel. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı ne olacak? 2. 2, 3 daha 5. Bir kenarımın toplamı neymiş? 8. Buraya ne kaldı? 3 mü? Evet. Burası da dik mi? Dik. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı neydi? Kök 3 katından 2 kök 3 mü? Evet. Şimdi güzel arkadaşım buradan şu üçgenden ne yapabilirim? Pisagor. Yapalım. 2 kök 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir x kare mi? Evet. Ne oldu? 10, 12 ne 12'si? 8 artı 9 eşittir x kare. Buradan x değerim nedir? 17 kök 17 mi? Evet. Anlaştık mı? Evet. Neymiş? Dar açı görsem karşısına dik indiriyorum. Diğer sorumuza geçelim. ABC eşkenar üçgen demiş. ABD 15. Tamam, okuduk. DC 8 santim. DC neresi? Şurası 8'i yazalım. Olduğuna göre DBX'i soruyor. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Şuraya yazalım 60'ımızı. 60. Burası tamamı 60 ise buraya 45. Burası 60. Şimdi burada bir kenar var. Dar açı var. Dar açının karşısına şöyle güzelce ne? Bir dik inelim. Şimdi ne oldu? 90, 60. O güzel. 30 geldi mi? Geldi. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 mü? Evet. 30'un karşısı 4 ise 60. 30'un gördüğünün kök 3 katı. O zaman burası da 4 kök 3 mü? Süper.
Şimdi şuraya bakalım. B, D, C üçgeni. 45, 60 daha 105. O zaman buranın tamamı 70 kaç kaldı? 75. 30'u burada, buraya ne kaldı? 45. Aha da burası buraya eşit çıktı mı? Evet. 4 kök 3 ise burası da nedir? 4 kök 3. A, A, A kök 2 miydi? Evet. Hatırlayalım. 45, 45 özel üçgenimizde A, A neydi? A kök 2 mi? O zaman 4 kök 3'ün kök 2 katını alırsam kök 4 kök 6 mı olur? Evet. Bu şekilde yapıldı bu soruda. A, B, C ve E, C'de birer üçgenmiş. Güzel. B, C neresi? Şurası. CD'nin 2 katıymış. Tamam. O da 8'miş. CD'nin 2 katı. O zaman burası 4 iken burası ne olacak? 8 mi? Tamam. Yine aynı şekilde şu 60'ları yazalım. Şuraya 60, 60, EC'de de eşkenar üçgen. O zaman buraya da 60 yaz. 60, 60, 120. Aha da buraya da 60 kaldı mı? Evet. Şimdi neymiş? 4, 8. Şuradan bir dikme indirelim. O dikme ne arkadaşlar? İkiz kenarda göründüğü için buradan kapatırsam ayrıca bir ikiz kenardır da. O zaman 4'e 4 mü ayırdı? Süper. Burayı da ne yapıyordu? Aynı açıyla geliyordu değil mi? Zaten Daki'den yine anlaşılıyor. İki eş parça ayırdı. Diklik varsa açıortay vardır. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı nedir? 4 kök 3 mü? Güzel. Şimdi şöyle soruyu takip edelim. Çizimi. Şuradan şöyle geldim. Bir tane dik üçgenimiz var. Bize kimi soruyor? AD uzunluğunu. O zaman 4 kök 3'ün karesi 8'in karesi eşittir. Bu arkadaşı bulabilir miyim? Evet. Yapalım. 4 kök 3'ün karesi artı 8'in karesi. Şurası toplamı 8'di değil mi? Evet. Eşittir. O AD uzunluğunu da x diyelim. X kare. 16 3 daha 48 çarpı 3 48 artı 64 eşittir x kare. Karekök içine alalım. 60 100 112 eşittir x kare. O da neydi? Kök içine aldığım zaman gitti. 16 çarpı 7 mi? 16 evet. 6 kere 7 42 bakalım. 16 çarpı 7 yapıyor mu? 7 kere 6 42, 7 kere 1 7 4. Evet. Neymiş? 16 çarpı 7. 16 4 diye çıkar. 4 kök 7 eşittir. Neymiş cevabımız? X mi? Evet.
Dedik ve öbür soruya geçelim. Yine ABC eşkenar üçgen vermiş. O zaman yaz. Burası ne? 60. Aynı şekilde burası 60. O süper. Burayı kapat güzel arkadaşım. Ne olmuş? Buradan gelmiş. İki eş parça ayırmış. Kesinlikle burası zaten buraya eşit değil mi? Eşkenar dediği için. O zaman ikiz kenarlık var. Hemen Daki'yi tekrar hatırlayalım. Daki neydi? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorundaydı. Kim var? İkizkenar var. Kenarortay var. O zaman kesinlikle burası dik. O zaman burada dik. Öyle mi? Evet. 8'e 8. O zaman 30'a 30 açıortaydan gelir mi? Evet. Şimdi şuna bakalım. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, 4 değil mi? Evet. Zaten ne olacak? Tamamı 8 ise 4, 4 mi ayırır? Tamam. 60 tamamı 90 ise buraya ne kaldı? 30 mu? Süper. Şöyle kalemi değiştirelim. 90. 30'un karşısı, ha burası ne? 60 diyelim. 60'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı nedir arkadaşlar? <coughs> Hatırlayalım özelliğimizi. 30, 60, 90. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı A kök 3. Burada 60'ın karşısı 4 ise o zaman 30 nedir? 4 bölü kök 3 mü? Ya da 4 kök 3 bölü 3 diyebiliriz değil mi? <coughs> Şimdi bunu da at gitsin. A, B, C, B, F, E ve D, E, C birer eşkenar üçgen. Güzel. Yazalım onları. Kim? 60, 60. Burası da 60 mı? Evet. Dedik. Şimdi burası 60. Burası 60. Burası da neymiş? 60. 60, 60. Zaten bunu da eşkenar vermiş. Burası da 60 mı? Evet. Şimdi burası 60, burası 60, burası da 60, burası da 60 mıymış? Evet. O zaman yöndeş açıdan şurası buraya paralel olur. Doğal olarak burada bu kenara mı paralel? Evet. O zaman şu ED uzunluğumu A desem burası da A mı olacak? Evet. Bura A ise eşkenar üçgenden burası da A, burası da A. A dedik. Buraya B diyelim. Burası da ne olur? B mi? Evet. Eşkenar üçgenmiş B, F, E. O zaman B, B oldu mu? Tamam. Şimdi kalemi değiştirelim. Şöyle başka bir şeyle yazalım.
Çevre AFED'yi de 30 vermiş. AFED yani 2B artı 2A'yı da bana 30 vermiş mi? Evet. Yani A artı B neymiş? 15 mi? Tamam. Gelelim sorumuzun devamını okuyalım. Olduğuna göre çevre FBE. FBE yani 3B artı ne istiyor? DCE 3A'yı mı? Evet. Şurayı 3A 3 parantezine alınca soruyor mu? Evet. A artı B neydi? 15 mi? O zaman 3 çarpı 15'ten cevabımız nedir? 45 mi? Evet. Diyelim sonraki sorumuza bakalım. KD'yi ne vermiş? 3. Tamam, burası 3'müş. Düzgün yazalım. Şöyle. 6 santim vermiş. 2 vermiş. A ve C eşkenar. Ha, eşkenarsa yaz o zaman. Burası 60. Burası da 60. Burada 60 mı? Evet. Sonra EB'yi şu uzunluk neymiş? FD paralel. Aynı zamanda ED'de ha, ikisi de paralelse o zaman burada ne var? Paralel kenar var. Tamam. Paralel kenarsa burası 60, burada 60. Bura 60 ise ters açıdan burası nedir? 60 mı? Evet. 60 ne oldu? Şurada yöndeşlik durumu var. Burada 60. 60, 60. Aha da sana eşkenar çıktı. O zaman burası da 2, burada 2. 60 ise ters açıdan burada 60. Aha 60, 60, 120. Aha burada bir tane eşkenar daha çıktı. 3 ise burada 3, burada 3. Şimdi soru bizden ne istiyor onu bakalım. Olduğuna göre çevre ABC istiyor. Hah, ne çıktı? Bura 6 ise burada 6, burada 6. Bir kenarımız ne çıktı? 6, 3 daha 9, 1 daha 11. Çevre neydi? 3A'dan 3 çarpı 11'den 33 mü? Evet. Hop attım gitti. ABC eşkenar üçgen. Çevre ABD 36'ymış. ABD. Ha, ABD eşkenar. Eşkenar, eşkenar, eşkenar. Aynı zamanda hop 60, 60, 60'ını yaz. Bir de 36 olduğuna göre burası 12, burası da 12, burası da aha sana 12 mi? Evet. Şimdi başka ne vermiş? AE, EC eşit demiş. AE, EC eşit. Ha. Sonrası şimdi A burada ne var arkadaşlar? AE, EC eşit, bir de dik gitmiş. Ne var? Diklik var. Kenar ortay var. Daki oldu mu? Oldu. Demek ki burası açıortaymış. Öyle mi? Evet. Burası da buraya eşit olur o zaman. Değil mi? İkizkenar olur. Ne oldu? 12 ise burası da 12 mi? Evet. Bitti. Bu kadar basit. Yani daki görmemizi söylemiş. Görüyorsam bitti iş. Dedik. Diğer sorumuza bakalım.
ABC eşkenar üçgen, çevre ABC neymiş? 18. Yazalım o zaman 6, 6, 6 mı? Evet. 60'ları da yerleştir. 60. Burası da 60. Burası da 60. O zaman buraya ne kaldı? 120 mi? Evet. Ha, C'yi 4 vermiş. 4'ü yaz. 120, 30. Buraya ne kaldı? 30 mu? Evet. Şimdi ne oldu? 30, 30, 120 özel üçgeni. O zaman bura buraya eşit değil mi zaten? O zaman bura 4. Buraya ne kaldı? 2 mi? Evet. Şimdi sorumuzu okuyalım. D noktasının A, B, Y uzaklığını soruyor. Arkadaşlar bir noktanın bir doğruya en kısa demesi gerekiyordu. Ama demese biz burada en kısa anlayacağız. Bir noktanın bir doğruya en kısa mesafe uzunluğu dikliğidir. Şuradan dik kabul ediyorum. Öncelikle şu doğrunun ne doğrusal olup olmadığını bilmiyorum. Şöyle dik kabul ettim onu. Dik gittim. Şimdi 90, 60, 30. 30 ise burası 30 oluyor. O zaman kesinlikle bu doğrusal mı? Evet. Bakın ters açıdan 30 oldu. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı nedir? 1. 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı ne olacak? Şu uzunluğum kök 3. En kısa mesafe dediğim burası. O da nedir? Kök 3 mü? Evet. Anlaştık mı? Anlaştık diye düşünüyorum. ABC eşkenar üçgen 5AD 5AD kime eşitmiş? EC. O zaman burasına 5K, AD'de 3K diyebilirim değil mi? Ters diyorduk. 3K 5K. ABC eşkenar üçgense ne yapıyorum? 60'ları yaz. 60. Buraya da 60 yazdım. Buranın kaça kaç böldüğünü bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. 60, 90 ise burası 30 mu? Evet. Bir kenarım 14 ise burası 5K ise burası nedir? 14 eksi 5K mı? Süper. 30'un karşısı 14 eksi 5K ise 90 karşısı nedir? 2 katıdır. O zaman burada 28 eksi 8K mı? Tamam. Toplayalım şurayı. Burası ne? 28 eksi 5K. O da kime eşitmiş? 20 14'e pardon 14'e. Evet mi? Evet. Niye eksi 8K dedim? Bunun iki katı ne? 10. Özür arkadaşlar 10. O zaman eksi 10K eksi 7K yaptı mı? Yaptı. Bunu bu tarafa at. 14 7K'yı o tarafa attın. Artı diye geçti. Buradan K değerim nedir? 2 mi? Evet. K 2 ise kim istiyor benden? X'i. K2 yazarsam 5 kere 2'nin 10. 14'ten 10'u çıkartırsam burası 4. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı nedir? Kök 3 katı. O zaman ne olur? 4 kök 3 mü? Evet. Burada bitiriyoruz bunu. Öbür sorumuza geçelim. ABC eşkenar. Şöyle maviyle yazalım bunu da.
ABC eşkenar üçgen. O zaman 60'ı yaz. Buraya da 60'ı yaz. Buraya da 60'ını yaz. AE AD 8 tamam, soruda vermiş. DEC eşitmiş. Burası buraya eşitmiş. Olduğuna göre BC'yi soruyor. Yani bir kenarı istiyor. Burayı da bulursak aynı şey. Şimdi arkadaşlar ne dedik? 60, 30 ve 45'i görürsek karşısına dikiniyoruz. Şurada şekil biraz kötü olabilir. Şöyle bunun karşısına dik gitti. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı ne? 4. O zaman sağladı. Demek ki burası 4'ten büyük bir şey olsaydı olmazdı. Madem hepsi 5 ise buraya 1 kaldı. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı nedir? 4 kök 3. Şurada küçük ama güzel bir tane neyimiz var? Dik üçgenimiz var. Burası 4 kök 3. Burası 1. O zaman buraya mı soruyor? Evet. Buraya da x diyelim. 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi eşittir kim? X'in karesine. 48 artı 1 eşittir x kare mi? Evet. Buradan x kare eşittir 49. Her tarafı kök içine alırsam x nedir? 7 mi? Evet. X 7 ise şöyle diyelim. Burası 7. O zaman burada 7 olur. Burası 5'ti. 7 daha ne yaptı? Bir kenarı 12 mi? Evet. Zaten bir kenarı soruyor bize. Süper. At gitsin. Son iki sorumuz kaldı arkadaşlar. <clears throat> Onları da yapıp işi bitirelim. ABC ve FC eşkenar üçgen. Neresi? ABC. Buraya 60'ı yaz. <clears throat> Hatta burada çok güzel paralellikler var. 4, 8 daha 12. 12 de burada 24. O zaman bir kenarı artık 24 diyebilirim. Öğrendim onu. Sonra <coughs> ADC'ye 30 vermiş. Burası 60 ise burada eşkenarmış. O zaman buraya da 60 yazalım. 60, 60. Buraya ne kaldı? 60 mı? Evet. Yaz buraya da 60'ı. Buraya da 60'ı yaz. Öyle mi? Evet. 120, 30. O zaman burada ne oldu? 30 mu? Evet. Bizden kim istiyor? Çevre FCE. Şimdi burası 60. Burası 30. Aha da buraya ne kaldı? Dik mi? Evet. Burası neydi? 24. 90'ın karşısı 24 ise 30'un karşısı nedir? 12. Burada 12. Burada 12. Çevre ne olur? 36 mı? Evet. <clears throat> Diyelim son sorumuz arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane üçgeni de iç içe geçirince şuradaki şekil oluyor. Ve diyor ki A, B, C, D, F ve K, L, M birer eşkenar üçgen. Sırasıyla çevreleri 45, 36 ve 24 santimdir. Buna göre şekil 4'te sarı bölgenin nesini soruyor? Çevresi kaç santimdir diyor. Şöyle adım adım gidelim. Burası neymiş? 45. O zaman 15, 15, 15'i yapalım. <clears throat> Burası neymiş? 36. O zaman 12, 12, 12. 24'de 3'e bölersem nedir? 8, 8, 8. Güzel. Neymiş kırmızımızın bir kenarı? Kırmızı 8. Tamamı neydi? Burası mavi 15. Peki sarı ne kadardı? 12 mi? Evet. O zaman şurası 12 olacak mı? Evet. <clears throat> 12 oldu. Diğerleri 15 miydi? Evet. Ha, buraları eşit. Şu 45 değil de 48 diyelim. Şuralar ne olur? O zaman 16, 16. Burası 16 olsun. <clears throat> Sayımız tam gelsin diye. Ne dedik? Şurası kaç arkadaşlar? 12 idi. Tamamı 16 idi. Geriye ne kaldı? 4. O zaman burası 2, burası 2. 8 burasıydı. Değil mi? Hatta onunla da işimiz yoktu. Kalabilirdi. Sıkıntı değil. Ne dedik? 12 mi burası? Evet. 8'i burada. Geriye ne kaldı? 4. Burası ne? 2. Burası ne? 2. Şurada bir kenarımız ne? 12 değil mi? Evet. 12 artı 12. Artı 2 burası, 2 burası ne yaptı? 4. Artı arkadaşlar çevresi bir de neresi? Sarının. Şuralarda çevresi değil mi? Yani şöyle şekil aslında şöyle bir şeyin şeklini bize soruyor. Yani bunun çevresini soruyor. O zaman kırmızının uzunluğu neydi? 8, 8 mi? Evet. 8, 8, 16 mı yaptı? Evet. 24, 40, 44 mü? Cevabım evet. Burada da ders bitiyor sanırım. Son soruydu. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.